Yerden devam ediyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda bir maçın ortasındayım. Kafa topu iki oynuyoruz.
T V ayarlı ateş buz top kullanıldı. Yeni atak öncesi topu sektirmeye de top buz oldu. Yerden sert bu gole şapka çıkar. Top kayboldu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Örümcek ağlarını temizledi.
Arkadaşlar şu anda bir bir.
Rakibini şaşırtarak yer. Maç iki bir. O nasıl bir şut? Havadan vurdu. Kafasıyla vurdu. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk. Rakip ceza alanından ayrılmıyor. Maç şimdi üç iki. Maç basket büyük kaleye gol atmak çocuk top kendi alanında.
Arkadaşlar üç üç.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla şut çıkardı. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Skor dört üç.
Yok.
Fark bir. Bakalım beraber fileleri havalandırdı. Yerden gol peşinde. İki oyuncu değiş. Maç beş dört. Şansını üst taraftan ve top ağlarda.
Arkadaşlar zıpladım.
Çivi gibi çarptı.
Ve beş altı.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kafa vuruşu geldi. Yerden bir şut. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Arkadaşlar yedi beş. Acımak yok.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ağları deldi. Yerden yuvarladı. O kadar kolay değil dedi. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Gol geldi!
Arkadaşlar kendi kalesine attı.
Gol geldi! Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Maçın sonuna gelmek üzereyiz.
Onu alayım ve rahat bırakacağım.
Maçta son beş saniye. Alttan gol amaçlıyor. Hakem maçı bitirdi.
Arkadaşlar maç bitti. Kesinlikle ben kazandım. Ve on beşinciyim. Ödül verdiler mi? dört yüz tane para. Evet, D P S'mizi de unutmadılar. elli tane verdiler. Arkadaşlar her maçta elli tane veriyorlar. elli, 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 elli. Şu anda üç ellilik daha lazım.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Maalesef kendi kalesine gol attı.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Yerden bir şut. Şansını kafayla denedi.
Arkadaşlar iki yapınca
Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Kafayla şut çıkardı. Gol için çılgınca atak yapıyor. Golü üstten arıyor. Top dondu. Şanssız bir ateşli top basıldı. Süper güçler hala var. Top ağlarda ve gol. Sihirbaz topu kaybetti. Görünmez oldu. Güzel şut. İşte bu kadar.
arkadaşlar görünmez olursa kendisi de göremez herhalde.
Harika kurtardı. Maç şimdi iki iki. Top havada dondu. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Görünmez. Kendi yok ettiği topu kendi kalesinde buldu, olmadı. Allah'ım gol! Yerden gol peşinde. Maçta ex gol gol gol. Beraberlik golü her an gelebilir. Maçta son düzlüğe girildi. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Ve top ağlarda. İyi vurursa gol olur. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafayla attı. Gol! Oba! Top büyüdü. Güzel bir kafa vuruşu. Top ağlarda ve gol. Havadan vurdu. Ağları deldi. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Ve top ağlarda. Golü üstten arıyor. O nasıl bir şut? Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Gol! Bu maç henüz bitmedi. Gol!
Arkadaşlar sekiz dokuz.
Artık son düdük bekleniyor. Havadan vuruş. doksan saniye sona erdi.
Arkadaşlar ben kazandım. Zorlu bir maçtı. On ikinciyim. Zordu. Top sepeti ödüllerini alayım arkadaşlar. bin beş yüz. Arkadaşlar şu anda bir elli dokuz var. İnşallah para ödülü gelir dedim ve para ödülü geldi. Arkadaşlar bununla yeni level'a atlayabiliriz. Bu tekliflerden hemen tek D P S teklifini alalım. Kaç gün kalmış? yirmi iki saat. Arkadaşlar zaten bugünlükmüş sadece. Bitiyormuş. Hemen almamız iyi oldu. Arkadaşlar yeni seviyenin kilidini açtık. otuz beşinci seviye altı tane para. Ay altı bin lira. Bir tane nadir paket, bir tane de enerji içeceği.
Arkadaşlar Sibel kuyruğu alsak beş tane zıplama veriyormuş. Arkadaşlar baya baya para alıyoruz. Para alıp alıp durmuyoruz. İnşallah para dayanır. Yani diğer level'a kadar gidebiliriz. otuz altıncı level'a. Yetmedi. Arkadaşlar burada şimdi dört tane ödül var. Zaten yedi tane elmas istiyordu. Ben hemen ödülleri alacağım. Videoyu kısa keseceğim. Tamam, oldu. Arkadaşlar dört elması hemen aldık. Şimdi altı tane zümrüt alacağım. Kısa keseceğim ben. Arkadaşlar altı zümrütü de aldık. Şimdi on tanesi geriye kaldı. Ben kostüm paketi de alacağım yine de. Hemen kısa, kısa kesiyorum. Arkadaşlar on elmas ödülümüzü de aldık. Şimdi şu kostüm paketi de hemen izleyip açalım. Arkadaşlar bu videoyu da izledik. Ödülümüzü alalım. Hemen kostüm paketini açalım. Arkadaşlar şu siber kuyruğu almak istiyorum. Alsam ne güzel. Hemen on dokuz elmasa gidelim mi? yedi elması verelim. Arkadaşlar dört tane geriye kaldı. Hala otuz altıncı level'a yükselemedik. Olsun. Yetenek paketini alamasak da iki tane maç yapıp buradan alabileceğiz arkadaşlar. Ama bize para lazım. Yıldız almalıyız. Mor yıldızdan.
Arkadaşlar hemen oynuyoruz. Karşımızda arkadaşlar ben bunu daha önce oynamıştım.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
iki bir.
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Direğe çarptı ve oynadı. Top yanıyor. Ateşli top geliyor. Süper bir gol. Sub-Zero mu geldi? Top donduruldu. Yukarıdan gol peşinde. Şansını kafayla denedi. Rakibini şaşırtarak mükemmel bir gol.
Arkadaşlar iki sıfır.
Skor iki bir. Oradan golü var. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top ağlarda ve gol.
Arkadaşlar üç bir.
Top kayboldu. Kafasıyla vurdu. Alttan gol kendi kalesine attı.
Arkadaşlar ikimizin süper gücü de tükendi, rakibim ve benim.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Yerden gol peşinde. İnanılmaz bir gol.
Şuradaki noktalar no onu temsil ediyor.
Nefis. Üstten gol peşinde.
Hani dört iki yazıyor ya orada. Onun yanında Türkiye işareti var.
Top direğe çarptı. Güzel çıkardı.
Onun altında şeyleri belli ediyor.
Ağlara verdi.
Süper güçleri düş ve düşmanınkini.
İyi vurursa gol olur. Maçı yarıladık. Havadan vuruş. Bu fark kapanabilir. Kafa vuruşu geldi. Rakibini bunalttı ve sürekli saldırıyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Top direğe çarptı. Oradan golü var. Bir kafa ve gol. Golü üstten arıyor. Aman Allah'ım, gol gol gol. Top direği yaladı. O kadar kolay değil dedi. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. İşte gol!
Arkadaşlar yedi üç.
İşte gol! Güçlü rakibine boyun eğdi ve maçtan kaçtı.
Maçtan kaçtı. Dendiği gibi. Arkadaşlar tren kuyruğu da aldık. Bu da beş zıplama veriyor. Hemen yetenek paketi de alalım. Yetenek paketi bize lazım. Bize enerji içeceği de gerekiyor arkadaşlar.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Bakalım ilk top kimin olacak? Süper gücünü erken kullandı. Ateşli şut! Sürekli doksanı görüyor. Topu havada tuttu. Top kendi ağlarında. Top dondu. Topu sektiriyor. O nasıl bir şut?
Arkadaşlar üç sıfır.
Havadan vurdu.
O, onun karakteri benden iyi ama özel güçler var.
Topu doksana astı. Görünmez top.
Bu golü adeta rakibine çok zevkli bir maç oluyor.
Plastik sandı.
Bomba! Bakalım ki gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel. Top havada dondu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Oradan oyuncu donduruldu. Çift gol. Çift golü çok kafa topu ikide.
Arkadaşlar dört dört yaptı.
Mükemmel top ağlarda ve gol. Yukarıdan gol peş. Mükemmel bir kafa golü.
Arkadaşlar kaçak ya. Böyle olmaz. Arkadaşlar iyi ki bir sürü enerji içeceği almışım. Tam otuz altı tane enerji içeceğimiz var. Düşünebilen var mı? otuz beş otuz beş.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki ve işte ilk gol. Şansını üst taraf. Allah'ım gol. Süper güçlü örnek inanılmaz bir gol. Nefis top buzlandı. Aman Allah'ım, top nerede? Durum iki iki.
Ama geldi.
Ceza sahasına doğru. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
İki süper güç boşa gitti.
Maç şimdi üç iki. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru akıl dolu bir vuruş.
Arkadaşlar bize göre oyuncu lazım. Şuraya mı koysam? Ha arkadaşlar bu iyi yani. Tamam, bu idare eder.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Bir.
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Topu kendi dire- bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. İyi vurursa gol olur. Top kafasında rakibin gelmesi.
Arkadaşlar
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
ben ilk karakterden sonra Android aldım.
Kaleye baktı ve skor iki bir.
Herhalde. İlk Andro Android almıştım.
Bam bam bam. Gol! Ağlar hala. Top buz oldu. Klon kaleci oyuna dahil oldu. Aman Allah'ım, gol gol gol. Şimdi topu görmeden oynaması. Göremediği topu kalesinin içinde buldu. Havadan vurdu. Maç dört üç. Güzel bir kafa vuruşu. Yeni atak öncesi oyuncu küçük kale kullandı. Bunu da kurtardı. Durum dört dört. Top ağlarda ve gol.
Şu anda bir gol öndeyim.
Güzel şut. Bir kafa ve gol. Sürekli doksanı görüyor. Maç çok hareketli. Skor altı beş.
Olmuyor.
Güzel çıkardı. Maçın yarı gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol. Fark çok değil.
Arkadaşlar küçükcük boyu var.
Rakip hala kazanabilir.
Türlü türlü boyu var. Küçücük boyu var. Türlü türlü huyu var. Bana özel birisi gerekiyor.
Bana göre birisi. Hatta benden biraz daha güçsüz. Ne şu Titan geldi.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Bir.
Kafa topu ilk tercihi süper. Kaleden dumanlar çıkıyor. Hakem yaptı sandık ama değil. Maç bir bir. Görünmez top. Görünmez bir gol. Görünmez top dondu. Nereye gitti bu oyuncu? Vurdu ve gol.
Arkadaşlar gol. Görünmez olursa ben yaparım.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maç şimdi üç iki. Maç basket maçına döndü. İşte gol. İşte gol. Gol, gol, gol. İyi vurdu. Büyük top, büyük top bastı ama yine de gol yedi. Yerden gol peşinde. Gol geldi, gol geldi.
üç altı.
Rakibinin altından aman Allah'ım, gol, gol, gol. Mükemmel bir gol. Yerden sert vuruş, gol geldi, gol geldi.
Arkadaşlar yapmak çok zor.
Tam doksana taktı. Havadan vurdu. Top iki taraf arasında gidip bu gole şapka çıkar. Ceza sahasına doğru mükemmel bir gol.
Arkadaşlar.
Şansını üst taraftan deniyor. Top ağlarda ve gol. Yerden gol peşinde. İşte gol. İşte gol.
Onda yedi.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Rakibini şaşırtarak yerden mükemmel bir gol. O kadar kolay değildi. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Yukarıdan gol peşinde. Vurdu ve gol.
Arkadaşlar iki fark var.
Alttan gol amaçlıyor. Gol, gol, gol.
Arada üç fark var şimdi.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Sonlara vallahi yaklaşıyor arkadaşlar.
İyi vurursa gol olur. Bunu da kurtardı. Kale direğini akıllıca kullandı. Gol, gol, gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İşte bu kadar.
Bir gol yedim.
Top ağlarla buluştu.
Arkadaşlar on bir on üç. İki fark var arada.
Ceza sahasına doğru ve top ağlarda.
Bir de öğrendi gel diyor.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir. Maç bitmek üzere. Topu sektirerek atak başlat. Gol! Gol! Mükemmel ve maç bitti.
Arkadaşlar böyle olmayacak zaten. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size güle güle. Hoşçakalın. Bay bay.